Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'dan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz yepyeni paylaşımlarını, en özel ve en güzel karelerini sizlerle paylaştı ve bu özel görüntüleri, yeni kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.